Merhaba baylar ve bayanlar. Hoş geldiniz. Bugün Ape Out oynuyoruz ve Ape Out şöyle bir oyun. 2017'de çıkacak dendi. Sonra ben 2018'de oyunu keşfettim ve oyunun çıkış tarihi olarak bir demo vardı. Oynanabilir demo. Hem trailer olarak size bir şeyler sunuyordu hem de trailer'da 3-5 saniye karakteri kontrol edebiliyordunuz. Ve böylelikle oynadığımda hoşuma gitti ve çıkış tarihine baktığımda 2017 idi. Bu oyun çıkmıştı ama çıkmamıştı. Sonra 2018 bitti. 2019'un Ocak ayında dediler ki Şubat'ın 7'sinde çıkacak. Tamam dedim, Şubat'ın 7'sinde sayfasını açarım. Hatta not aldım. Böyle takvime ben not almam ve takvime not aldım. 7 Şubat'ta da şöyle bir şey oldu. Bu arada Kermit yanında oyunu bana satın alan, hediye yollayan kişi. Yayınımı izlemek istiyordu da yurttayım. Ve battaniye altı yaptım her zamanki gibi. Hani sesim yalıtımlı olsun, sola sağa gitmesin gibisinden. Ve yanda da tabii battaniye sıcak olduğu için camın kenarındayım. Camı da açtım falan, böyle güzel bir ortam oldu. Sonra bir baktım 7'sinde de 28'inde ertelenmiş. Oyun anca çıkabildi ve ben de bu oyunu size sunmak istiyorum. Oyun şöyle bir oyun. Hani Hotline Miami'yi oynadınız mı bilmiyorum. Böyle vahşi, vurulduğunuzda tak diye öldüğünüz bir oyun ve çok da eğlencelidir aslında. Tekrar öl, tekrar canlan, bir şeyleri düzgün yapamadınız. Bu sefer soldan değil de sağdan git gibi bir sürü farklı yol deniyorsunuz. Belki de yolunuz iyidir ama yeteneğiniz iyi değildir. Yeteneğiniz sizi sonraki aşamaya taşıyor. Bu oyunda öyle bir oyun. Ama tabii ki değişik olan kısmı biz böyle bayağı cüsseli bir orangutanız ve bu yüzden de mermi yediğimiz zaman direkt ölmüyoruz. Sadece biraz kan kaybediyoruz ve bu bizi bayağı etkiliyor. Şimdi oyunu oynayabiliyor olmak açıkçası benim için hop, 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 oho, ikisini de güzel yere yapıştırdık. Hop, atış etme etti ama. Evet, iyi nişancılar, ben ne yapayım? Oyunu oynuyor olmak güzel aslında. Ve hepinize sanırım... Aa, hayır hayır hayır. Koşmak istediğim tarafa bakmam lazım. Ve tabii ki kural 1. Kan kaybından ölme. Kural 2, yani her gördüğün kişiye dalmak zorunda değilsin. Anladığım kadarıyla. Ops, merhaba. Hop, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Eyvah, hayır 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 hayır. Ops, güzel. Abi bazı kişileri tutabiliyorum da seni alayım böyle. Heh. Bakalım bakalım. Hangi şanslı insancık seni alacak? Hoppala, iyi, ben de şanslı değilim pek. Hop, merhaba. Seni şöyle alalım. Arkadan geliyorlar. Hop hop hop, çok fazla kişisiniz. <laughs> Oyunun tasarımı, dizaynı falan çok iyi. Pastel dizayn mı? Nasıl bir dizayn diyorlar? Hop, camlar. Diyorlar, hiçbir fikrim olmamasına karşın hareketli bir animasyon tarzında yapılması. Hani ne bileyim, sanatsal olmuş. Güzel. Hop hop hop, hayır. Hayır. Hepinizi haklayacak mıyım şu an, ne yapıyorum bir fikrim yok. Kafası karışmış bir orangutanım ben. Yapabileceğim başka bir şey de yok zaten.
Yani kaç litre kanım var bilmiyorum. Oh. Oh. Kanımla buraya şekiller çiziyorum. Sizi sevdiğimi yazayım buraya. Hop, yazdım. Aa, sessize gidebiliyoruz. Merhaba, nasılsın? <laughs> Yaz kolları falan. Aa, o kadar mı sert vuruyoruz? Hop, pardon. Pardon. Adrese teslimat yapamadık pek. Açıkçası bağımsız oyunları oynamayı seviyorum. Sizlere sunmayı da apayrı seviyorum. Bu konuda desteklediğiniz için teşekkürler. Ve ısınıyoruz şu an falan gibisinden. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Metro Exodus'la alakalı bir inceleme yapmak. Hop hop hop. <laughs> O arkamda adam önüme düştü, fırladı gördüm ama yani ben bir ileri gideyim yani. Peki. Yapay zeka zaten biraz saf ya. Kaç tane saf insan varsa, eleman varsa onları işe almışlar. Hop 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 hop. Hayır, kıçımdan vurdu beni. <laughs> Arkadaşımın kedisi var. Pan. Çok seviyoruz kendisini. Çok şapşal salak böyle, yani ne bileyim Mart ayı geldim ondan mı çıldırdı bilmiyorum. Sabahleyin garip bir şey oluyor. Ne bileyim bipolar gibi birden tavırları falan değişiyor da. Aklıma şey geldi. Kedilerin ateşini ölçebilmek için kıçına termometre mi ne sokuyorlarmış. Onun için hani ne bileyim mermi oradan alınca yani sonuçta hayvanız. Kedi bir arkadaşımın anıları aklıma geldi. Ama oyun bayağı ilginçleşmeye başladı şu an. Ve tabii ki de benim Ha doğru, ben şu an en güzel şeylerden birini yapmayı unuttuğumu fark ediyorum. Aynen. Gel buraya. Agu bugu bugu. Hop, seni tutayım ve aynen bu. Çok güzel. Bildiğin adamı kontrol ettiriyoruz. Hani küçüklüğünüzde olmuş mudur bilmiyorum da hani böyle sizden büyük insanlar size zorbalık yaparlar. Elini alırlar, sana vururlar falan böyle. Sen bir şey yapamazsın. O tarzda bir şey olmuş adeta. <laughs> Alıyoruz ve bir şey yapamıyorlar. Hani ben yaşamıştım. Kuzenlerim bana yapıyordu. Ellerimi kollarımı tutup. Hoppala hayır. Kaç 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 kaç. Ellerimi kollarımı tutup bana neden kendine vuruyorsun falan diyorlardı. Öyle garip kuzenlerim var. Sanırım aynen. Güzel. Güzel geçebiliyoruz. Burada Metro Exodus'tan bahsedecektim. Metro Exodus videosu çekmek istiyorum. İnceleme videosu çekmek istiyorum ama ben bir IGN değilim. Başka ne bileyim bir kuruluş değilim. Hani benim o oyunu incelemem sizin için ne kadar fark eder bilmiyorum. Ama bir yandan da incelemek... Hop hop hop, neden böyle oldu? Ana! Oha, bir dakika.
Kontroller bir değişti sanki. Zehirli bir şey mi yedim? Ne yaptım? Ama ne yaptığımı bilmiyorum. İşte bu yüzden de ne bileyim inceleme yapmak... Hop bu kimin kolu? Hop. Hayır. Hayır. Tamam lan bir Metro Exodus diyemedin. Ne diyeceksen de artık be. Yeter Doğukan falan diyor olabilirsiniz. Yani biraz öyle oldu. Ne yapalım? Hop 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 hop. Abi merhaba, nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkürler. Uf güzel. Ama bunu yerden alamıyor muyuz? Güzel. Dostum ben seni nasıl vuracağım? Ha gel öyle. Yavaş yavaş gelin. Aynen sen seni vur. Olmadı. Tamam neyse. <laughs> Hayır hayır hayır. <laughs> Ben böyle bir şey olsun istememiştim. Ha sen ne saf adammışsın. Ulan siz sürüsüne bereket nereden geliyorsunuz? Tamam. Şu arada hemen söyleyeyim. Metro Exodus incelemesi yapmak istedim. Oyun cidden çok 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 hoş. Böyle yapay zeka falan manyak iyi değil. Ama en azından yaşayan bir çevre olduğunu inanıyorsunuz. Mesela çok fazla çevredeki insanlara hasar verdiğimizde pes ediyorlar. Aa, benim sonum böyle olmamalı diyorlar ve aa, ben seni tutmuştum. Aa, işler karıştı. Benim sonum böyle olmamalı diyorlar, pes ediyorlar. Yaratıklar da başka arkadaşlarını görerekten diyorlar ki benim de sonum böyle olmamalı, ben biraz geri durayım gibi gibi ve böyle şekilde oyun şekilleniyor. Cidden bir dünyada yaşadığınızı hissediyorsunuz. Hani yan görevleri apayrı zaten. Hani ben bir yere gittim ve görev icabı, hani oyunun ana hikayesi icabı bir araba çalıyorsunuz. Ulan çaldığım arabayla sonradan şey böyle bir yan görevde karşılaştım. Arabayı park ettim, içeriği araştırıyorum. 2 tane, 3 tane tipin geldiğini düşünüyorum. Dışarıda takılıyorlar böyle insanlar. Diyorlar ki ulan bizim şu şunun arabası değil mi bu? Bu nereden buraya gelmiş falan. Böyle işkilleniyorlar, beni bulmaya çalışıyorlar. Ondan sonra ben de yanlışlıkla molotof falan attım arkalarına. <laughs> Hani taş atıp dikkatlerini dağıtacağım yerine. Ondan sonra tabii başka bir oyun içerisinde başka bir oyun anlatmak da hayır, hayır. Molotof attım. Adamlar tabii ki yani o kadar da salak değil. Tabii bir şapşalladılar. Ulan molotofun geldiği yer belli ama biz yapay zekayız. 3 saniye falan duralım, anlamayalım falan. Sonra çaktılar olayı. Ben de tabii koşarak şeye kaçtım. En yakın binaya. Binanın içinde de mutasyona uğramış ve adapte olmuş yaratıklar var, mutasyona uğrayanlar. O kadar iyiler ki yani binanın o tozla kaplı renginin aynısılar. Ve çok ışığı bir tutuyorum, direkt bana kafalarını yavaşça dönüyorlar. Bazen korktuklarında birden gözümün önünde koridordan öbür tarafa koşuyorlar ve ben anladığım zaman nereye gittiklerini camda böyle bir ayak görüyorum. Yavaşça yukarı doğru tırmanıyor. Sinsice arkamı dönsem anında direkt bize saldıracak pozisyondalar. Camın önündeler falan. Çok hoşuma gitti detayları.
Ama şimdi Ape Out'a devam edelim. Çünkü çok fazla sadece Metro Exodus şeyi konuştum. Kısaca bir anket koyuyorum ve Metro Exodus'u ister misiniz inceleme yapmamı? Onu söylemenizi istiyorum. Bu kadar basit. Çok dolandırdım. Neyse dostlarım, siz cidden avanaksınız. Böyle devam edin. Güzel. Aynen. Çok güzel. Acıma yok. Acıma yok Rocky. Oh. Oh, tüm harita. Tüm harita gelin. Lütfen. Ateş edin. Herhalde bütün elemanları alırken IQ 30'un aşağısındaki elemanları alıyoruz demişler. Çünkü bu kadar saf olamazsınız. Merhaba. Şimdi. Hop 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 hop. Hayır. Hayır hayır hayır. Hop, kaçtık. Güzel. Merhaba. Hop. Ho ho, çok güzel yakaladım. Tamamen başka bir şey almak istiyordum aslında. Başka biri var mı? Hediye isteyen? Yok. Hop. Kop artık lütfen. Heh, merhaba. Nasılsın abi? Oha, pastili çıktı ya. Pastırma oldu. Neyse. Bazı kişileri de tutamayalım. Merhaba. Of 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 of, çok güzel. Çok güzel. Hop, hayır hayır. <laughs> Çok. Of. Kafası karışan bir orangutan ne yapabilir ki? Abi üçün en başından başlayacağım. Hem de bayağı sonundaymışım. Bu üzer. Şu ana kadar güzel gittik. Yani adamlar da mantıken işini yapmaya çalışıyor da yani <laughs> yanlış yerde başlamışsınız. Yanlış zamanda yanlış yerdesiniz. Hop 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 hop, hayır. Hayır hayır hayır. Ah, çok yakın. Çok yakındı.
Yani biliyorum açıkçası bu kanalda oyun videosu görmeye alışkın değilsinizdir. Aslında oyun kanalı olarak başlamıştım ve şimdi gizem videoları, oyun detayları hani en azından daha böyle yaşadığımız dünyada daha farklı şeylerin olduğunu görmek. Hani bu oyunu mesela yapımcısı nasıl yaptı ben çok merak ettim. Çok araştırdım. Fakat elimde olan pek bir şey yoktu. Twitter'ında ne bir şey paylaşıyordu ne başka bir şey, yani hiçbir görüntü yok. Evet oyunu geliştiriyorum şu aşamada falan. Hiçbir şey. Tek bulabildiğim şey oyunun <laughs> 2017'de çıkacağıydı ve ben 2018'de keşfettiğim için sadece bekledim. Çaresizce. Hop hop hop. Hayır. Hayır hayır. Ho ho ho. Ya affedersiniz. Neyse ya siz avanaksınız, ben hallederim. Hatta şu açıyla. Aynen şu açı çok güzel. Vur abi onu. Yok abi biz <laughs> ne yapacağız? Anlaşamayacağız. Adamlar bomba bile atıyor. Ne? Ben bombayı görmedim. Şaka gibi. Ama en azından adamların birbirine acıması yok ya. Hayır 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 hayır. Of, güzel. Hop hop hop. Hayır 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 hayır. Hayır. Dostum sana güvenmiştim. Ben seni omuzlarından tuttum, yapabilirsin dedim. Senin daha erken ateş etmen lazım. Neden böyle oldu ki şimdi? Güzel güzel. Ve sen. Ohoho daha var. Dur şu kolu alayım ben. Hop. Hop. Kol bozuk. Kol bozuk. Böyle geçelim. Başka kol var mı? Bu ne bilmiyorum ama alırım. Hadi çok güzel. Ama vurulduk sanki. Birazcık. Burada alarmı acaba bitirecekler mi yoksa yani insan nüfusunu bitirene kadar ben burada takılacak mıyım? Sanırım gelmeye devam edecekler. Benim tek yapmam gereken şey ileriye kaçmak. Merhaba. Hayır, hayır. Çok kötü oldu bizim için. Çok kötü oldu. Hayır. Oh, çok güzel, çok güzel.
Hop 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 hop. Bu kadar beklemiyordum. Şu kol. Kol lütfen. Aa, heyecanlı bir bölüm. Tek düze gideceğinden korkuyordum. Oyun biraz tek düze devam edecekmiş hissiyatı vermişti. Şu an iyi. Hayır hayır hayır. Aa, gaza geldim. Ne yapıyorum ben? Oh. Neyse o zaman videoyu burada bitirelim. Hani izlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Hani oyun benim hoşuma gitti. Ben sabaha kadar belki bunu oynarım. Hani işim gücüm yok gibi. Yani severim böyle şeyleri. Oyunda vakit mi harcamak, vakit mi öldürmek? Tam benlik. Tamam o zaman. Ben burada hop, insanlara daha fazla zarar vereyim. Sadece işlerini yapmak isteyen insanlar olsalar da yanlış zamanda yanlış yerde olduklarını bir kere daha söyleyeyim. Ops. Ama oynadıkça da oynuyorum ya. Ben videoyu burada durdurup ondan sonra veda ettikten sonra devam edeyim o zaman. Kendimiz oyunu aldığın için, destek verdiğin için teşekkür ediyorum. İzleyenler, sizlere de çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için ve eğlenceli bulduğunuz için videoyu. Yani eğer sonuna kadar izlediyseniz, buraya geldiyseniz eğlenceli bulmuşsunuzdur tabii ki. Abone olarak destek verebilirsiniz falan filan. Bir de kaçmamın sebebi hani cam açık da yine de battaniyenin altı çok sıcak olmaya başladı. Onun için ben kaçıyorum. Arada bir böyle gameplay videoları yapacağım. Ama dediğim gibi Metro Exodus'un inceleme videosunu, inceleme gameplay karışık bir videosunu istiyor musunuz? Anket koydum videoya, oradan oylarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.